Merkez İlçe Başkanım, Kadın Politikaları Başkanım, milletvekili aday adaylarım, partimizin iyi ve cesur yürekli dava yolu arkadaşlarım, il ve ilçe yöneticilerim, Aksaraylı hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada İlksen Harmancı hanımefendinin aslen Yeşilovalı, Ankara'da jeofizik mühendisliği ve birçok iş sağlığı eğitmeni e, olarak görev yapmaktadır. Ve Aksaray'ımızın gururu İYİ Parti'mizin gönül vereni olarak Aksaray'ımızdan milletvekili aday adayı açıklamasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve sözü çok uzatmadan hanımefendiye veriyorum.
Öncelikle bugün bizleri ev sahipliğinde bir araya getiren İl Başkanım Sayın Asal'a ve beni bugünümde yalnız bırakmayan siz değerli yol arkadaşlarıma ve diğer tüm il, ilçe ve milletvekili aday arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bereket ayı olan Ramazan ayımızın ülkemize huzur ve bereket getirmesini en samimi dualarımla temenni ediyorum. Ben İlksen Harmancı. Aksaray'da üç çocuklu bir ailenin ikinci çocuğu olarak ülkesine hizmet için yetiştirilmiş, Aksaraylı olmaktan onur duyan, memleketinin sorunlarını daima omuzlarında taşıyan kız kardeşiniz, evladınız, anneniz, mensubu olmaktan onur ve gurur duyduğum İYİ Partili dava arkadaşınız olarak sizlerin karşısındayım. Bir gencin annesi olarak, elleri öpülesi büyüklerimizin evladı, çok ama çok zor koşullarda çalışan kadınlarımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sesi olmak için Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yirmi sekizinci döneminde milletvekili aday adayı olduğumu siz sayın dava arkadaşlarımla paylaşmak istiyorum ve mutluluk duyuyorum. Aksaray'ımızın sanayiden turizme, tarımdan ulaşıma kadar yıllardır bilinen, ne yazık ki bir adım bile atılmayan birçok sorunu olduğunu gayet iyi biliyor ve yakından takip ediyorum. Halkımızın teveccühü ile bu görev bana nasip olduğu takdirde Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in önderliğinde yirmi yıldır söz verilip de çözülemeyen sorunlarımızı çözebilmek için yılmadan, yorulmadan çalışacağıma sizlerin huzurunda söz veriyorum. Benim için altı Şubat'ta aslında hayat durdu. Biliyorum ki sizler için de durdu. Ve yine çok iyi biliyorum ki birçok şehrimizde olduğu gibi Aksaray'ımız da korku içinde nefes alıp veriyor. Partimiz altı Şubat'ın hemen akabinde Doğal Afet Komisyonu oluşturdu. Bir jeofizik mühendisi olarak, bir acil uzmanı olarak, bir iş güvenliği ve iş yeri hekimi eğiticisi olarak bendeniz de bu komisyonda aktif olarak görev görev aldım. Deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası ile ilgili kapsamlı çalışmalar yaptığımızı ve çözüm projeleri ürettiğimizi buradan sizinle paylaşmak isterim. Eğer görev nasip olursa vicdanlarda mahkumiyet yaşatmamak için ürettiğimiz politikaları hayata geçirmek adına canla başla çalışacağımı siz sayın dava arkadaşlarımla ayrıca paylaşmak istiyorum. Ekonomik bunalımdan, her gün yeni bir zamla güne uyanmaktan, afetleri göz göre göre felakete çevrilmesinden, iş kazalarının işin fıtratında olmasından veya o şekilde bağlanmasından, gençlerin umutsuzca yarınları izlemesinden, çocukları ve kadınları gözlerin ardına alınmasından çok mutsuzuz ve çok muzdaribiz. Yanlışa sadece itiraz etmek yerine ahlak ve liyakatle doğruyu inşa etmek için burada olduğumu en samimi duygularımla sizlere ifade etmek istiyorum. Aksaray'da yaşayan herkesin neferi olmak için bu kutlu yolda on dört Mayıs'ta birlikte başaracağımıza canı gönülden inanıyorum. Ve inanıyorum ki Türkiye on dört Mayıs'ta iyilerden tarafı olacak. Allah yolumuzu açık etsin. Allah memleketimizi aydınlık geleceğe kavuştursun. Bu mübarek günlerde dualarımızın kabul olması dileğiyle. dileğiyle.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.